Ne?
Merhaba Bumblebee, merhaba Hulk. Nasılsınız?
İyi.
Aa, Bumblebee'nin sesi gitti.
Oo.
Şimdi konuş bakalım Bumblebee.
Merhaba. Mer, mer, merhaba.
<laughs> Sen nasılsın Hulk?
Ben de iyiyim.
Nasıl gidiyor yaramazlık?
İyi.
Kötü gibi, kötü biri gibi gül bakalım bir.
Ha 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 ha.
<laughs> Siz arkadaş mı oldunuz?
Evet.
Savaş mı oynuyorsunuz?
Evet. Canavarları öldürüyoruz. Bize kötü davranan canavarlar var.
Ya, buraya da dinlenmeye geldiniz galiba.
Evet, burası, burası,
Savaşmaktan çok yoruldunuz.
Şurası.
burası bizim özel bölgemiz. Buraya giremiyorlar.
Buraya dinlenmeye mi geliyorsunuz?
Evet, burası bizim kalemiz.
Peki yeterince dinlenmişsinizdir bence. Artık savaşa kaldığımız...
Evet, artık savaşa gitmeliyiz.
Evet, kaldığımız yerden devam edelim.
Hadi gidelim. Hadi gidelim oğlum.
Bam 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 bam. Niye öyle söylüyorsun? Na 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 na.
Dum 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 dum.
Bam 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 bam.
Dum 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 dum. Dum dum dum. Dum dum.
Nasıl neden oldu?
Dum dum.
Merhaba.
Merhaba.
Ba- <laughs> Bumblebee ve Hulk e, Kral Şakir şarkılarıyla oynamak istediler.
Merhaba.
Evet.
Şimdi onlara savaş bittiğine göre artık barış imzalıyoruz, değil mi? Artık barışıyoruz, savaşmıyoruz.
Evet.
Şimdi açıyorum bir tane şarkı. Sesi gitmiş Kral Şa- şeyin, Bumblebee'nin. Hadi.
Merhaba. Hadi.
Sesimizi açıyoruz.
Hadi şöyle götür.
Ellerinizi tutmadan da oynayabilirsiniz.
Bam. Bam. Bam.
Kalkın mega bombastik düzenimiz var.
Bum bum.
Zaferle çıktık
Ertuğrul'un en sevdiği şarkı.
Bum.
Artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur.
Bitti. Hadi Bumblebee ve Bumblebee'nin ve Hulk'ın sizinle vedalaşması gerekiyor. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Yeni videolarda görüşmek üzere. Elif Hazal, sen de bir yüzünü aç istersen. Seni de görelim. Evet, bu da Elif Hazal. Ertuğrul'un bugünkü video arkadaşı. Değil mi Ertuğrul?
Evet.
<laughs> Hadi Ertuğrul, el salla arkadaşlara. Sen de el salla Elif Hazal.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın.